Merhaba arkadaşlar. Bugün bu bu bir, benim kitabımı yapacağız. Bu, bu yapıştırmalı kitap. Ada ben küçük
Ha, bir dakika ben çıkarayım. Bekle bekle.
korktum ki altı.
Aferin.
Ama süper yeniden oldum.
Hı. Hadi onu yapıştır. At. Gel.
Eline de eline de eline.
Hadi gel atı bul.
Tamam. Attık. Attık. Hmm.
Bak at. Hadi yapıştır.
Ha. Bu şöyle gitti.
Aa, bu at değil. Başka bir at bu. Tut hadi. Bak buradaki at o.
Otursun at. Aa bak mantar da varmış.
Mantar yapıştıracak mısın?
Hı hı. Bak mantarlar burada. Ben mantar yapıştırmak istiyorum.
Hadi.
Hemen mantarımız.
Bakayım. Hadi sen mantarı bul. Bir dakika bakacağım. Bakacağım.
Mantar şurada zaten.
Ha. Bakalım.
Mantar burada ya. Ma mantar mantar kıl nerede?
Bir de ben yapıştıracağım.
Tamam. Hangisi? Kalınca mı?
Ne karıncası?
Kal bak.
Ha, tamam ben karınca yapıştıracağım.
Tamam o zaman çıkar.
Hadi karıncayı bul bakalım sen buradan.
Ben karıncayı bulamam ki. Bir bulayım bakalım.
Bak kaydıramıyorum. Açamıyorum. İşte karınca burada.
Aa, burada.
En sonunda buldum ama.
Hangisi?
En sonunda buldum. Şimdi buna oynama almadan, tamam mı?
Tamam.
Şimdi ee, iyi mi kötü mü video çekelim işte öyle bir video on çekelim hadi.
Hadi gel topla.
Topluyor. Nerede lan?
Dur dur dur.
Görüşürüz arkadaşlar. Ben bu kitabı çok seviyorum. Hadi görüşürüz, videoya so- sonuna geldik.
Bay bay yap.
Bay bay. Bay bay.